Artık parti yapmamı istemiyorlar. Ama durmayacağız, eğlenceye devam edeceğiz. Her kesimden insanı bir araya getireceğiz. Partilerimle ilgili haberler duyacaksınız. Onları kapatacaklar, beni muhtemelen tutuklayacaklar. Her türlü çılgın şeyleri yapacaklar. Sadece iyi vakit geçirmek istiyorum.
iki bin yirmi dördün on altı Eylül'ünde hip hop dünyasının bad boy milyarderi ve müzik efsanesi Sean Combs yani Diddy, Manhattan'daki Park Hyatt Oteli'nde iç güvenlik ajanları tarafından çete kurma, cinsel istismar, insan ticareti yapma, dolandırıcılık ve fuhuşa teşvik suçlamalarıyla tutuklandı. Şu anda Brooklyn'deki Metropolitan Gözaltı Merkezi'nde yargılanmayı bekliyor. Şu an herkesin aklındaki soru şu: Diddy tam olarak ne yaptı? on yıllardır Amerikan pop kültürünün bir ikonu olan Diddy, müzik, moda ve diğer ticari girişimlerindeki başarıyla tanınıyor. Birçok kişiye ilham veren Diddy, müzik sektöründe de zirveye ulaşmış, liste başı şarkılar yaratmış ve milyar dolarlık bir imparatorluk kurmuştu. Ancak bu ihtişamının ardında karanlık ve kötücül bir yanı olduğu iddia ediliyor. Cinsel istismar, fiziksel şiddet ve insan ticaretiyle suçlanıyor. Her şey eski kız arkadaşı R and B şarkıcısı Cassie Ventura'nın Kasım iki bin yirmi üçte Diddy aleyhine bir dava açmasıyla başladı. İkilinin ilişkisi on bir yıl sürmüştü. Cassie on dokuz, Diddy ise otuz yedi yaşındaydı. Cassie'ye göre Diddy ilişki boyunca ona fiziksel şiddet uyguladı ve cinsel olarak istismar etti. Diddy'nin kontrol edilemez öfkelere kapıldığı, Cassie'ye vahşi dayaklar attığı ve onu tehdit ettiği iddiaları gündeme geldi. Diddy'nin Cassie'nin hayatını kontrol altında tuttuğu ve onun tıbbi kayıtlarına erişimi olduğu iddia edildi. Daha şok edici olan Cassie, Diddy'nin düzenlediği Freak Off partilerinde zorla jigololarla ilişkiye girmeye zorlandığını ve Diddy'nin bu esnada izleyip mastürbasyon yaptığı iddia edildi. Davada ayrıca Cassie'nin ketamin ve ekstazi gibi uyuşturucular kullanmaya zorlandığı belirtildi. iki bin on sekizde yaşanan bir olayda ise Cassie ilişkiyi bitirmeye çalışmış, Diddy de Los Angeles'taki evinde ona tecavüz etmiş. Cassie'nin iddiaları başka kişilerin de öne çıkmasına neden oldu. Joe Dickerson Neal, Cassie'nin uzlaşmasından birkaç gün sonra Diddy'ye dava açarak onu uyuşturucu vererek tecavüz etmekle suçlandı. Bir başka davada ise Jane Doe takma adıyla açıldı. Sonradan bu kadının Lisa Gardner olduğu öğrenildi. Gardner bin dokuz yüz doksanlarda Diddy ve şarkıcı Aaron Hall'ın kendisine ve bir arkadaşına tecavüz ettiğini iddia etti. iki bin yirmi üç yılı sonlarında başka davalar da ortaya çıktı. Jane Doe adlı bir kadın on yedi yaşındayken Diddy ve iki adamı tarafından grup tecavüzüne uğradığını iddia etti. Eski model Christine McCain iki bin üç yılında Diddy'nin New York'taki stüdyosunda kendisine cinsel saldırıda bulunduğunu belirtti. McCain'in iddialarının ardından April Lampros da Diddy'nin kendisine yıllar boyunca cinsel tacizde bulunduğunu iddia ederek dava açtı.
Justin Bieber da Diddy'nin kendisini aynı şekilde kullandığını ve Diddy'nin çocukları kullanarak zenginlere pazarlık yaptığı öne sürüldü. Justin Bieber'ın müziğinde Diddy'ye gönderme yapıldığı iddia ediliyor. Özellikle Yummy şarkısında zenginlerin çocuklarla eğlendiği sahneler yer alıyor. Diddy'nin evindeki gizli tüneller sadece Diddy'nin partilerindeki katılımcıları değil, aynı zamanda suçlarını da saklamak için kullanıldığı iddia ediliyor. Diddy'nin bu tüneller aracılığıyla kurbanları gözlemlediği ve onları kontrol altında tuttuğu söyleniyor. Diddy'nin koruması Gene Deal, Diddy'nin insanları nasıl kontrol ettiğine dair çarpıcı bilgiler veriyor. Gene, Diddy'nin kendini kurban olarak görmemesi gerektiğini, çünkü elinde birçok ünlü ismin videosunun bulunduğunu belirtiyor. Ayrıca Diddy'nin kadınları ve çocukları bir mal gibi gördüğünü ve onları kullanarak gücünü arttırmaya çalıştığını vurguluyor. Mart iki bin yirmi dörtte Diddy'nin Los Angeles ve Miami'deki evlerine düzenlenen baskınlarda yasa dışı silahlar, uyuşturucular ve bebek yağı gibi maddeler bulundu. Diddy'nin evlerinde çok sayıda kamera olduğu ve bu kameraların cinsel istismar görüntülerini kaydettiği ve şantaj için kullanıldığı iddia ediliyor. Tüm bu gelişmelerin ardından Diddy on altı Eylül'de tutuklandı ve çete kurma, zorla çalıştırma, cinsel insan ticareti gibi suçlardan yargılanıyor. Eğer suçlu bulunursa en az on beş yıl, en fazla ömür boyu hapis cezasıyla karşı karşıya kalabilir. Diddy suçsuz olduğunu iddia etse de müzik dünyasındaki parlak imajı yerle bir oldu. Hayranları ve arkadaşları ondan uzaklaşırken gelecekte neler olacağını mahkeme kararı belirleyecek. Diddy'nin kariyeri ve itibarı üzerindeki bu olayların etkisi müzik endüstrisinde derin izler bırakabilir. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Vermiyorlar dostum. Artık parti yapmamı istemiyorlar. Ama durmayacağız, eğlenceye devam edeceğiz. Her kesimden insanı bir araya getireceğiz. Partilerimle ilgili haberler duyacaksınız. Onları kapatacaklar, beni muhtemelen tutuklayacaklar. Her türlü çılgın şeyleri yapacaklar. Sadece iyi vakit geçirmek istediğimiz için, anlıyor musun? Bilirsin, insanların ortamına farklı bir unsur getirdiğinde, insanların ufkunu genişleten şeyler olduğunda insanlar korkar. Orada korkan birçok insan var ve bu sadece ırk bariyerlerini yıkmak, nesil bariyerlerini yıkmak, her kesimden insanları bir araya getirmek. Ron Perlman Jay-Z ile konuşuyor. Jay-Z, biliyorsun ne demek istediğimi anlıyor musun? Böyle devam edip gider, anlıyor musun? Sadece her kesimden insanın bağlantı kurup bir araya gelmesi gibi bir şey.
Seyirciler senin etkinliğine girebilmek için can atıyorlar.
Yani bu hoşuma gidiyor ama beni özel hissettirmiyor, beni daha büyük bir insan gibi hissettirmiyor. Sadece iyi bir parti atmasını biliyorum gibi.